Boyasan Statik Toz Boya ve Kimyevi Maddeler Sanayi Ticaret Limited Şirketi iki bin dört yılında sektöre adım atmış, toz boya ve yaş boya sektöründe uygulamalar gerçekleştirmektedir. Sakarya'nın Erenler ilçesinde hizmet veren Boyasan tesisleri, son teknoloji boya tabancaları, kabinleri, fırınları ve Türkiye'de sayılı olan bara sistemli tesisiyle hizmetlerine hız kesmeden devam etmektedir. Boyasan Statik, kuruluşundan bugüne sürekli gelişim ve yenilikçilik hedefiyle çalışarak müşterilerine kaliteli hizmet sunmayı amaç edinmiştir. Siparişlerini zamanında teslim ederken sürdürülebilir ve rekabetçi fiyat politikasıyla müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tutar. Firma, uzman ve nitelikli çalışanlarıyla birlikte A S dokuz bin yüz D havacılık, uzay ve savunma standardı ve Qualicoat standartlarına uygun olarak faaliyet göstermektedir. iki bin yirmi iki yılında faaliyete geçen yaş boya tesisiyle birlikte toplam bin sekiz yüz metrekare kapalı alanda hizmet vermektedir. Kalite yönetim sistemi, ilkeli hizmet politikası, alanında uzman çalışanları, kaliteli işçilik, teslim sonrası geliştirdiği hizmet anlayışı ve gelişen teknolojiden aldığı güçle Boyasan Statik, müşterilerinin en önemli iş ortağı olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Başarı hikayesine destek olan tüm çalışanlarına ve her daim destek veren tüm müşterilerine içtenlikle teşekkür eder. Saygılarımızla.